Günaydın arkadaşlar. Şimdi 2.4 fronteramız var. 2.4 fronteramızın geçmiş zamanda bazı enjeksiyonlarını ve beyinlerini kaybetmişler. Kaybettikleri için bunun da Türkiye'de parça bulmak çok zor. Arıyoruz, biz bile zorlanıyoruz. Onun için ne yapalım dedik? Arabanın sistemini değiştirelim dedik. Biraz daha eski teknolojiyi alalım. Eski teknoloji üzerinden çalıştıralım dedik. Aracımız burada. Aracımız da şimdi manifoldumuzu kestik. Gaz kelebeğini kapattık buradan. Daha sonra enjektör yerlerini iptal ettik. Daha sonra şu boşluk kısımdan keserek bir tabaka, alüminyum tabaka koyarak üzerine karbüratör yeri yaptık. Ve karbüratör taktık. Şu anda üzerindeki Tempra karbüratörü gördüğünüz gibi sistemimizi uydurduk. Kendimiz elektrikli motor koyduk. Niye koyduk? Benzini daha iyi çeksin diye şu alta Suzuki'lerin, Mitsubishi'lerin kullanıldığı benzin otomatikleri gayet sağlıklıdır, orijinaldir. Şimdi aracımızı yaptık tabi, testini de yaptık. Bir basıp çalıştırıyoruz. Efe, çalıştır oğlum arabayı. Bakın görüyorsunuz. Araba bu teknolojiyle üstü kapağı açık bile çalışıyor. Dokunmatik. İşte yani olmazsa olmazlardan biridir bu sistemler, bu işler. Tabii sibopunu ayar yapacak kendisi ısındıkla. Gördüğünüz gibi saygı ve sevgilerimle. Saim Usta'yı takip etmeye devam edin. Yenilikler burada. Oğlum stop et Efe.